Bodrum Belediyesi tarafından 11 yıldır sürdürülen deniz dibi temizliğinin bu yılki 9. etabı Türkbükü sahilinde yapıldı. Denize en çok mavi yakışır sloganıyla Bodrum'un çeşitli koylarında gerçekleştirilen temizlik etkinliği Türkbükü sahilinde devam etti. Bodrum Belediyesi Destek Hizmetleri ve Temizlik İşleri Müdürlüğü organizasyonuyla gönüllü dalış ekibi tarafından yapılan etkinliğe Bodrum Belediye Başkanı Tamer Mandalinci'yi temsilen Belediye Meclis Üyesi İbrahim Özten, Türkbükü Mahalle Muhtarı Yücel Ertuğrul ve belediye personelleri katıldı. Deniz dibi temizliği çalışmalarında denizden 98 kilogram atık çıkarıldı. Çıkarılan atıklar farkındalık oluşturması amacıyla Türkbükü Halk Plajı'nda sergilendi ve ardından geri dönüşümü yapılmak üzere Konacık Mahallesi'nde bulunan 1. Sınıf Atık Getirme Merkezi'ne nakledildi.